G C M Forex'in hazırlamış olduğu online eğitime hoş geldiniz. Ben Doktor Tuğberk Çitilci, G C M Forex'in araştırma müdürüyüm. Bugünkü webinarımızın <laughs> konusu Aralık ayına ilişkin genel değerlendirme ve strateji. Malum yılın son ayı çok hareketli, e, Fed var, Trump dönemi var. Bunlara ilişkin piyasaların genel beklentisi ve olası varlık fiyatlarını nasıl etkileyebileceğine ilişkin senaryolarım, senaryolarımızı ilgili webinarda irdelemeye çalışacağız. Tabii burada, e, zamanı etkin kullanma adına biraz daha nokta atışı ve hatta adrese teslim, e, şekilde yatırımcılarımızın çok kafasını karıştırmadan basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi Aralık ayına başlayacağımız zamana baktığımızda Trump sonrasında yeni bir dönem başladı. sekiz Kasım A B D başkanlık seçimleri. Piyasa katılımcıları Clinton'ı bekliyorlardı. Trump ihtimali zayıf olarak algılanıyordu ve fiyatlanıyordu. Clinton'la beraber ne olmuştu? Amerikan borsa endekslerinde pozitif yönlü hareket, iyimser bir fiyatlama, iş ne zaman değişti? Trump'la beraber. Peki küresel piyasalarda sekiz Kasım yani yeni Trump dönemiyle beraber hangi unsurlar devreye girdi ki yeni algı ve fiyatlama davranışları neden oldu? Şimdi birincisi, Trump öncesinde zaten Amerikan ekonomisinde ılımlı bir toparlanma devam ediyordu. Ki bu ılımlı toparlanma da özellikle istihdam piyasasından geliyordu. Fed üyeleri, gerek Başkan Yellen olsun, hep Amerikan ekonomisindeki istihdam piyasasının iyileşmesinin orta uzun dönemde ekonomik aktiviteye pozitif yansıdığını hep söylüyordu. Ki söylemeye de devam ediyorlar. Birincisi, A B D ekonomisinde ve istihdam piyasasında devam eden ılımlı toparlanma vardı. Trump geldikten sonra ne oldu? Seçim politikasında altyapı harcamaları ve vergi indirimine bağlı olası aksiyonları piyasa katılımcıları tarafından satın alındı. Yani Trump bir şekilde neyi vaat etmeye çalıştı? Bir büyüme ivmesinin kazanılması. Ama ortada, ortada somut bir şey var mı? Atılmış bir adım var mı? Yok. Piyasa çok düzgün çalışan, uyguladığı bir prensibi devreye soktu. Beklentiyi satın al, gerçekleşmeyi sat. Şu anda fiyatlanan beklentinin satın alınması. O beklenti de nedir? Amerikan ekonomisinin ivme kazanması. Peki bu nasıl yansıyor fiyatlama davranışlarına? Doların küresel çapta değer kazanması, Amerikan tahvil faizlerinde yukarı yönlü hareket. Çünkü İleriye dönük büyüme beklentileri satın alındığından dolayı bir enflasyon riski devreye girdi. Ve enflasyon riskinin devreye girmesine bağlı olarak Amerikan tahvillerinde bir satış gerçekleşti. Şimdi tahvil tarafında şöyle bir dipnot geçelim. Fiyat ile faiz arasında ters bir ilişki vardır. Yani genelde yatırımcılar faizin yüksek olmasının iyi bir şey olduğunu e, düşünürler. Fakat tahvil e, mekanizmasında faizin yukarı gitmesi e, iyi bir durum değildir genel olarak. Peki büyüme beklentileri satın alınıyor, enflasyon var. Yeni devreye de ilave ne girdi? OPEC sonrası artan petrol fiyatları. Risk iştahını ve enflasyon beklentilerini ilave olarak pozitif yönde etkiledi. Ki şu anda e, Amerikan ham petrolü gün içinde elli iki dolar seviyesi üzerinde fiyatlamalara devam etti. Brent petrol elli beş dolar seviyelerinde ki e, bu petrol fiyatlarının yükselmesi ileriye dönük olarak hem risk iştahını hem de enflasyon beklentilerini pozitif yönde etkiliyor. Gelelim Fed tarafına. Piyasa katılımcıları şu anda Aralık ayında Fed'in faiz arttırmasına neredeyse kesin gözüyle bakıyor. Ve asıl sorulması gereken soru, iki bin on yedi yılında Fed'in iki adet faiz arttırımına ilişkin beklentiler piyasa katılımcıları tarafında değişti. Piyasa iki bin on yedi yılında Fed'den daha şahin üç veyahut da dört adet faiz arttırımı bekliyor. Peki Amerikan doları güçleniyor. Fed'in faiz arttırma beklentileri iki bin on yedi yılında da güçlenmeye başladı. Amerikan on yıllığı, otuz yıllığı, iki yıllığı, beş yıllığı, yani Amerika'nın genel tahvil faizleri yukarı yönlü gidiyor. Peki bunlar Amerika için pozitif olarak algılanabilir. Fakat gelişmekte olan ülkeler için tahvilleri, borsa endeksi ve para birimleri için olumsuz algıya sebebiyet veriyor. Ki bu gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine de dolar Türk lirası dahil. Peki Fed'in hep konuşuyoruz ya, bir faiz arttırımı, faiz arttırımı, faiz arttırırsa gelişmekte olan ülkeler şöyle olacak, negatif etkilenecek vesaire filan. Basit olarak öyle olayı özetleyelim. Fed'in faiz arttırım süreci kademeli, temkinli ve veri odaklı ki daha önceki webinarlarımıza katılan ve, e, piyasanın rotası analizlerini okuyan yatırımcılarımız bunu ezberlemiş olacaktır. Kademeliden ne anlıyoruz? yirmi beşer baz puan. Temkinli, veri setini göreceğim, yurt dışını takip edeceğim, kendi iç dinamiklerime bakacağım. Ona göre faiz arttırım yapacağım. Veri odaklı ne? Gelecek istihdam, büyüme, enflasyon verilerine bakabilirim. Örnek olarak veri olarak tarım dışı istihdam, enflasyon ve büyüme. Ki hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta hem büyüme verisi ve daha sonra tarım dışı istihdam verisi geldi. Ve son dönemde Amerika'dan gelen pozitif verilere baktığımız zaman da dolar endeksinden ziyade Amerikan on yıllık tahvili faizi yukarı yönlü hareket ediyor.
Peki, Fed'in Aralık toplantısına beklentinin yükselmesi, teorik olarak ne? Doların değer kazanması. Beklentinin düşmesi ne anlama geliyor? Doların değer kaybetmesi. Ki zaten şu anda piyasa katılımcılarının genel algısında neredeyse Fed kesine yakın bir ihtimalle faiz arttırması bekleniyor. Peki, Fed'i konuşmaya devam ederken özellikle Aralık toplantısına ilişkin neler yapabileceği beklentisinde piyasa ne söylüyor? on dört Aralık toplantısında yirmi beş baz puanı adapte olmuş durumda piyasa katılımcıları. Fiyatlamaya nasıl yansıyor bu? Dolar endeksi yüz bir seviyelerinde güçlü. Dolar endeksi gerilemiyor. Amerikan on yıllığı yüzde iki buçuk seviyelerine dayandı. Amerikan tahvil faizi yukarı yönlü hareket var. Ve iki bin on yedi yılında faiz arttırımında daha şahin bir Fed beklentisi var. Yani iki adet değil de üç veya da dört adet faiz arttırımı bekleniyor. Dolayısıyla iş on dört Aralık'taki toplantıdan ziyade iki bin on yedi yılında Fed nasıl bir para politikası belirleyecek, uygulayacak? Bu anlaşılmaya çalışılıyor. Hı. Şöyle bir senaryo yazalım. Fed on dört Aralık toplantısında yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı yaptı. Buna şaşırır mıyız? Hayır. Piyasa zaten gerek algısında gerekse de fiyatlama dinamiklerinde bunu buna karşı hazır ve adapte olur. Peki sürpriz nereden gelir? Fed hiçbir şey yapmaz. Faizleri arttırmaz. Bu dolar endeksinde aşağı yönlü hareket ve diğer riskli varlıklarda sert yukarı yönlü hareketlere sebebiyet verebilir. Dolayısıyla piyasa Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz arttırımına şaşırma ihtimali çok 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 zayıf. Ama faiz arttırmama konusunda gelebilecek aksiyonlarda farklı fiyatlama dinamikleri görebiliriz. Peki şimdi bu risk unsurlarını konuşuyoruz. İşlemlerinizi yaparken adrese teslim nelere bakmamız gerekiyor? Risk algısında öne çıkan varlıklar. bir. Dolar endeksi. Dolar endeksini mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Doların güçlenmesi riskli varlıklara ve bizim de dahil olduğumuz gelişmekte olan ülkelerin para birimleri açısından negatif. Ki MetaTrader platformunda dolar endeksini direkt alım satım yapabileceğinizi de hatırlatmak isterim. A B D tahvil faizleri. İşlem yapıyorsanız mutlaka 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 A B D on yıllık tahvil faizini takip edin. on yıllık neden bu kadar yaygın kullanılır? Çünkü şirket değerlemelerinde risk veyahut da genel yatırım kriterlerinde risksiz getiri faiz olarak kabul edilir.
Ki platformumuzda beş yıllık, on yıllık ve otuz yıllık tahvilin fiyatını görüyorsunuz. Fiyat aşağıya gidiyorsa faiz yukarı gidiyordur. Yani siz herhangi bir işlem yapıyorsunuz. U S D Japon yeni, dolar Türk lirası, Türk lirası varlıkları alakalı. Mutlaka Amerikan on yıllığının grafiğini ya internet sitelerinde, e, Bloomberg üzerinden buna ücretsiz ulaşabilirsiniz. Veyahut da Google'a A B D on yıllık tahvil faizi yazın. Bu tahvil faizini mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Peki, şimdi Trump sonrasında yeni bir dönem başlamıştı. Bu yeni döneme baktığımız zaman ki süreçte A B D on yıllık tahvil faizinde yüzde iki buçukla üç seviyesi arasında yeni bir dönem fiyatlaması olabilir. Bu noktada yüzde iki buçukla üç arasına gelecek önemli bir fiyatlama hareketi piyasalarda yeni bir faz, yeni bir dönem başlangıcı olabilir. Çünkü biz Trump öncesinde daha neyi konuşuyorduk? Fed'in faiz arttırma ihtimaline bağlı olarak dolar endeksinde kuvvetlenme veya da kuvvet kaybı. Fakat Trump sonrasında devreye ne girdi? A B D tahvil faizleri. Piyasa katılımcıları daha öncesinde A B D tahvillerine ilişkin, e, bu kadar gündem oluşturmuyorlardı. Ta ki ne zaman? yüzde ikiyi gördü. yüzde iki bir aşırılık dendi, satış gelebilir dendi. Fakat daha sonra yüzde ikiden sonra iki buçuğa doğru ataklar geldi. Ve o zaman piyasa dedi ki evet, Amerikan tahvil faizlerinde önemli bir hareket var. Peki normalleşme için ne gerekiyor? A B D on yıllık tahvil faizinde yüzde iki buçuk altında fiyatlama gerekiyor. Dolayısıyla bu fiyatlamaya baktığımız zaman da yüzde iki buçuğun altında bir fiyatlama, dolar endeksinde yüz bir seviyesi altında fiyatlama işlerin biraz normalleştiği şekilde olabilir. Dolayısıyla normalleşmeye baktığımız zaman da ne olabilir? Fed'in iki bin on yedi yılına ilişkin ilave olarak aynı zamanda faiz politikasında şahin beklentiden güvercin beklentiye geçiş. Yani bu da ne anlama geliyor? iki bin on yedi yılında faiz artırımında üç veya da dört adet değil de iki adet beklenilmesi konusunda. Dolayısıyla normalleşme için Amerikan on yıllığında iki buçuğun altında bir faiz, dolar endeksinde yüz birin altı ve Fed'e ilişkin beklentilerin biraz daha yumuşaması, yani güvercin tarafa geçmesi şeklinde bir beklenti oluşturabiliriz. Peki daha önceki dönemlere baktığımız zaman da Fed'in faiz arttırım süreci nasıl gerçekleşmişti? Bir, sıkı istihdam politikası vardı. Sıkı istihdam politikası ücret artışına, ücret artışı hane halkının harcanabilir gelirini arttırıyordu. Buna bağlı olarak harcanabilir gelir arttığından dolayı tüketim artıyor. Tüketimin artması enflasyona ve nihayetinde Merkez Bankası artan enflasyona müdahale etmek için faiz arttırım sürecine gidiyordu. Peki mevcut durumda sıkı istihdam piyasası var mı Amerika'da? Yok. Ücret artışı stabil seviyede mi? Hayır. Geçen hafta Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisi tamam istihdamın düzeldiğini teyit etti. Fakat ortalama saatlik kazançlara baktığımız zaman da ortalama saatlik kazançlarda bir negatif şok geldi. Ortalama saatlik kazançlarda aşağı yönlü hareket vardı. Bu da ücret artışını teyit etmiyor. Dolayısıyla ne zaman ücret artışı tarafında bir pozitif iyimserlik veyahut da veri akışı olur, işin rengi o zaman değişir. Peki hep diyoruz ya Fed'in faiz arttıracak ülkeler, e, gelişmekte olan ülkeler negatif etkilenecek. Neden şu anki durumla önceki durumu kıyasladığımız zaman da şu anki durumdan çok korkmamamız gerekiyor? Şimdi geçmiş dönemlerde Fed faiz arttırım konusunda çok agresif ve şahin olmuş. Örnek Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz, Mayıs iki bin faiz dört yetmiş beşten altı buçuğa yükselmiş. Haziran iki bin dört, Haziran iki bin altı, iki yıllık dönem. Faiz yüzde birden yüzde beş nokta yirmi beş seviyesine yükselmiş. Peki şu anda mevcut durumda Fed'in bu kadar peş peşe agresif şekilde faiz arttırmasını gerektirecek bir durum var mı? Hayır, yok. Fed'in politikası neydi? Kademeli, temkinli ve veri odaklı. Peki Fed'in piyasa katılımcıları tarafında faiz artırım ihtimallerine bakarsak çok ilginç bir tablo karşılanıyor. Piyasa çok şahin bir Fed bekliyor. İhtimaller yüzde yüz. Tabii bu, e, teorik olarak hesaplamadan kaynaklanıyor. Bu vadeli kontratlar illa yükseldi diye Fed faiz arttıracak veyahut da arttırmayacak anlamına gelmiyor. Bu piyasa katılımcılarının bir algısını ölçüyor. Algıyı da ölçtüğünden dolayı önemli oluyor. Tabii bu noktada Fed'i değinme kısmına geldiğimizde Amerikan on yıllığını özellikle tekrar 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 hatırlatıyoruz. Amerikan on yıllığı mutlaka takip edilmesi gerekiyor. Şimdi Amerikan on yıllığına baktığımız zaman da, şimdi örnek olarak grafikte beyaz çizgi Amerikan on yıllığı.
Mor çizgide Amerika'daki dolar endeksi, klasik dolar endeksi. Mavi beş yıllık faiz, yeşil iki yıllık faiz, kırmızı da otuz yıllık faiz. Şu noktadan itibaren sekiz Kasım'ı referans alırsanız sekiz Kasım'dan sonra ciddi bir yükseliş var. Peki diyeceksiniz şu anda dolar endeksinde aşağı yönlü hareket var. Fakat yine dönüyoruz dolaşıyoruz. İş sadece dolar endeksinde bitmiyor. Amerikan on yıllığı da bu noktada çok önemli. Amerikan on yıllığında aşağı yönlü hareket olmazsa dolar endeksi gerilese bile piyasa katılımcıların algısında majör bir değişme olması zayıf bir ihtimal olabilir. Dolayısıyla Fed'i özetlediğimiz zamanda piyasa şahin bir Fed bekliyor. Buna bağlı olarak da dolar endeksinde kuvvetlenme, Amerikan on yıllığında yukarı yönlü bir hareket var. Büyüme hikayesi de olduğundan dolayı düzeltme gelmesi beklenen Amerikan borsa endeksleri pozitif etkilenmeye devam ediyor. Çünkü borsaların en çok sevdiği hikaye büyüme hikayesidir. Şu anda da Amerika tarafında büyüme hikayesi var. Gelelim Avrupa Merkez Bankası'na. Hatırlayacağınız üzere hafta sonu İtalya tarafında bir referandum yapıldı. Referandumdan hayır sonucu anketlerin beklediği şekilde ve ilave olarak da Renzi'nin istifası açıklandı. Renzi'ye haber çıktıktan sonra Euro dolar paritesi yirmi ayın en düşük seviyesini test etti. Fakat daha sonra işin İtalya'nın Avrupa Birliği'nden çıkacağı şekilde, yani bir Brexit benzeri durum olmayacağı kısa dönemde anlaşıldığından dolayı Euro dolar paritesinde bir sıfır beşin altından yukarı yönlü bir sıfır yedileri aşan bir hareket gerçekleşti. Şimdi bu noktada İtalya referandumunda da aynı hikayeye dönüyoruz. Piyasa katılımcıları beklentiyi satın aldı. Beklenti ne? Kötü bir sonuç, hayır ve Renzi'nin istifa etmesi. Olay gerçekleşti. Piyasa bu beklentiyi realize etti. Zaten daha öncesinde grafiğe bakarsanız Euro dolar paritesi kırmızı çizgi, beyaz çizgi de risk algısını gösterme adına İtalya on yıllıkla Almanya on yıllık arasındaki farkı gösteriyor. Farkın açılması İtalya'nın aleyhine, Euro dolar paritesini aşağıya, farkın kapanması İtalya'nın lehine, Euro dolar paritesini pozitif yönde etkileyebilir. Tabii bunlar teorik olarak bahsediyoruz. Piyasa dinamiklerinde e, olmaz olmaz diye bir şey yok. Her an değişebilir. Peki sekiz Aralık toplantısında Draghi ne yapacak? Kuvvetle muhtemel para politikasında piyasaları şaşırtacak bir aksiyon alma ihtimali çok çok zayıf. iki bin on yedi Mart ayına kadar devam edecek varlık alım programında genişleme sinyalini vurgulayacak. Sürpriz nereden gelir? Varlık alım programlarını kestim, ekonomi iyiye gidiyor derse bu tamamen sürprizdir. Euro dolar paritesinde sert yukarı yönlü hareketler görülebilir. Ama bunu demediği sürece Euro'da da ana belirleyici nasıl küresel oyun kurucu Fed'se Avrupa Merkez Bankası için de Fed olmaya devam edecek. Dolayısıyla sekizindeki toplantıda piyasaları çok şaşırtacak ekstrem bir karar gelme ihtimali zayıf. Peki diğer bir önemli bankaya geçelim. İngiltere Merkez Bankası. Şimdi hatırlayacağınız üzere Brexit denilen Haziran'dan itibaren çok alışık olmadığımız İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkışını konuşuyoruz ve fiyatlıyoruz. Pound dolar paritesinde çok sert aşağı yönlü hareketler gerçekleşti. Ne olacak, ne bitecek bir belirsizlik vardı. Fakat son dönemde Brexit'in fiyatlama tarafından değerlendirdiğimizde aslında o kadar da kötü olmadığına ilişkin dinamikler devreye giriyor. İngiltere tarafına bakıyoruz. Düşük poundla ilişkilendirebilecek ekonomik aktivitenin iyileşmesi gelen makroekonomik verilerin düzelmesine sebebiyet veriyor olabilir. Çünkü İngiltere tarafında veriler beklentilerden iyi geliyor. E zaten Brexit sonrasında İngiltere Merkez Bankası, daha doğrusu Başkan Carney hemen faiz artırımı ile, pardon faiz indirimi ile olaya müdahale etti ve bu da pozitif olarak yansıdı. Yani Carney şunu ima etti. Ben elimden geleni yapıyorum, gerisi siyasilerin işi. Daha sonra hükümet değişimi oldu ve yeni Başbakan May de ne dedi? iki bin on yedi Mart döneminde Brexit'e ilişkin ellinci maddeyi teknik olarak başlatacağım dedi. Fakat bu çıkış süreci öyle çok basit bir şey değil. Şu anda bile dese ki ben ellinci maddeye başvuru yaptım, çıkıyorum. Minimum en mükemmel şartlarda on beş ay sürmesi bekleniyor. Dolayısıyla on beş aylık süreç çok uzun bir dönem. Tabii bu noktada mahkeme kararları devreye giriyor ki bu haftada olası mahkeme kararlarını görme ihtimalimiz de fazla. İş parlamentoya kalabilir. Parlamentodaki ana beklenti nedir? İş milletvekillerine kalırsa Brexit'ten çıkış ertelenebilir. Bu noktada da İngiltere Merkez Bankası on beş Aralık toplantısında gerek faiz unsurunda gerekse de varlık alım tutarında herhangi bir değişiklik yapması beklenmiyor. Tabii bu beklen aksiyonsuzluk pound tarafına kısa dönemli olarak pozitif yansıyabilir. Zaten son dönemde baktığımız zaman da bir haftalık dönemde pound dolar tarafında pound'un değer kazandığı şekilde fiyatlama reaksiyonları devreye giriyor. Bu da neden? Brexit'e ilişkin haber akışının yumuşaması. Pound'da ana belirleyici Brexit'e ilişkin haber akışı. Bu hafta mahkemeden iş parlamentoya gidiyor, milletvekilleri karar veriyor gibi bir haberler çıkarsa pound tarafında değerlenme şeklinde aksiyonlar bekleyebiliriz. Tabii bu kesin olacak anlamına gelmiyor ama genelde son durumda piyasa bu şekilde bir fiyatlama dinamiğinde bulunuyor. Şimdi Gelelim bir sonraki önemli e, gündeme. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Türk Lirası. Şimdi hatırlayacağınız üzere Kasım toplantısında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir faiz arttırım kararı alarak piyasanın önüne geçtiği bir adım attı. Genelde piyasa katılımcıları Merkez Bankası'nın faiz arttıramayacağı şekilde bir konsensustaydı. Tabii içinde farklılıklar da vardı. Kimisi faiz artırımı bekliyordu, kimisi faiz indirimi bekliyordu. Fakat genel bir konsensus yoktu. Merkez Bankası gerekli durumu gördü, piyasaya müdahale etti. Ne anlamda müdahale etti? Faiz arttırımı gerçekleştirerek. Şimdi bunun akabinde hepimizin konuştuğu, merak ettiği en önemli unsur neydi? Dolar Türk lirasında yeni rekor seviyeler test edildi. Şimdi Trump'la yeni bir dönem başladı. Bu işin ana kaynağı yurt dışı dinamikler. Trump sonrasında biraz önceki slaytlarımıza değindik. Güçlenen dolar para birimi, Amerikan tahvil faizinde yukarı yönlü hareket ve gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine negatif algının kuvvetlenmesi. Başta da değindiğim üzere Amerikan on yıllığı yukarı giderken, dolar endeksi yukarı giderken gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinde ve başta bunda dolar Türk lirası da olmak üzere çok aşırı değerlenme hareketleri zayıf bir ihtimal. Olmaz demeyelim ama olma ihtimali çok çok zayıf. Dolayısıyla ana belirleyici yurt dışı, bir de buna ilave olarak e, yurt içindeki e, bazı e, dinamiklerin devreye girmesine bağlı olarak dolar Türk lirasında yeni zirveler, yeni rekorlar test edildi. Hatta cuma günü çok ilginç fiyatlama oldu. üç altmış seviyesine doğru yeni bir rekor tazelendi. Bu noktadan sonra dolara dönün mesajları, Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nun toplantısı ve bazı kamu kuruluşlarının tüm nakdi varlıklarının T L'ye dönmesine ilişkin, e, haberler algının iyileşmesine sebebiyet verdi ve dolar Türk lirasında üç elli üç elli bir bantlarına doğru geri çekilmeler yaşandı. Tabii bu noktada hala Amerikan on yıllığı yüzde iki buçuk seviyesine yakın. Dolar endeksi yüz bir seviyesine yakın. Ve diğer gelişmekte olan ülkelere karşı da algı negatifken bu dolar Türk lirasını negatif olarak baskılıyor olabilir. Tabii bu noktada OPEC kararıyla beraber petrol fiyatlarının yükselmesi bizim gibi enerji maliyeti yüksek olan ülkeleri Orta uzun dönemde olumsuz etkiliyor olabilir. Tabii bunun detaylarını e, fiyatlamanın elli doların, daha doğrusu hem Brent petrolde hem W T I'de psikolojik elli dolar seviyesi üzerinde kalıp kalmayacağına bağlı olarak takip edilecek. Peki yurt dışı dinamikleri söyledik. Güçlü dolar, tahvil faizlerinde yükseliş, Fed'in iki bin on yedi yılında daha şahin olabileceği beklentisi ve OPEC sonrası petrol, petrol fiyatının yükselişi. Yurt içi dinamiklerde de bu özellikle petrol fiyatı önemli belirleyici unsur olarak devreye giriyor. Tabii bugün açıklanan enflasyon verisi yıllık bazda yüzde yedi nokta on altıdan yüzde yedi seviyesine geriledi. Bu bizim açımızdan pozitif. Fakat hükümetimiz, e, dolar Türk lirasında gelişmekte olan ülkelere göre daha fazla negatif ayrışmamızı engellemek için çok etkin, proaktif şekilde aksiyonlar ve tedbirler almaya devam ediyor. Tabii bu noktadan sonra Trump'ın neler yapacağı ve bu yapacağı aksiyon ve politikalara bağlı olarak dolar endeksinde ve Amerikan on yıllığında yüzde üçün üzerinde fiyatlamalar mı yoksa yüzde ikinin altında fiyatlamalar mı göreceğiz? Bu iş tamamen bir belirsizlik sürecinde. Fakat yirmi Aralık toplantısı, tabii şu anda daha ayın beşi, on dört Aralık'ta Fed'in faiz kararını göreceğiz. Fed'in faiz kararı sonrasında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın atacağı aksiyonları takip edeceğiz. Ama Kasım ayındaki toplantı şunu gösterdi ki Merkez Bankası kurda oynaklığı ve gidişatı rahatsız edici durum olduğu zaman da gerekli zamanda gireceğini çok net olarak gösterdi. Dolayısıyla yirmi Aralık'a kadar da dolar Türk lirasında yurt dışı sakinken bize özel lokal para birimimize ataklar olursa Merkez Bankası'nın da devreye girmesi beklenebilir. Peki olası fiyatlama senaryo, Merkez Bankası faiz arttırırsa ne olur? Kasım ayında bunu yaşadık. Türk lirasının değerlenmesi şeklinde fiyatlama reaksiyonları görebiliriz. Benim genel olarak Aralık ayına ilişkin adrese teslim varlık fiyatlarında aktaracaklarım bu şekilde. Ee, konuya ilişkin sormak istediğiniz soru varsa soru kısmına yazabilirsiniz. Evet, herhangi bir soru gelmiyor. Zaman ayırıp webinara katıldığınız için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.